Çok önemsiyorum. Geçen hafta Kosova'ya bir ziyarette bulunduk. Balkanlar ve Türkiye ismiyle uluslararası bir sempozyum düzenlenmişti. O sırada tabii çeşitli sivil toplum örgütleriyle de görüşme fırsatı bulduk. Hem bazı protokol ziyaretleri. Sanıyorum dün ya da evvelsi gündü. Orada Doğru Yol Sanat Kültür, kendileri de vurguladılar. Doğru Yol sizdeki Doğru Yol Partisi ilişkili değil, başka öyle bir isim koymuşlar. Kendileri belirttiler bunu. Kültür ve Sanat Derneği diye bir dernek kurmuşlar. Ziyarete gittiğimizde çok büyük bir sevinçle karşıladılar. Bir otobüs dolusu bir heyetle gitmiştik. Sayıları toplam 40-50 civarında gencecik pırıl pırıl 7, 8, 9, 10 yaşlarında yavrular bayrağımız altında bize çok özenle hazırlanmış Atatürk marşları söylediler. Hocalarımızın bir kısmının gözleri dolarken bir kısmının tüyleri diken diken oldu. İnanılmaz derece yürekten Atatürk, Cumhuriyet ve bağımsızlığı dile getiriyorlardı. Binlerce kilometre ötede gidip tanık olmadan Kosova'da neler oluyor? Orada kurulan bu bağımsız cumhuriyetin nasıl sahiplenildiğini görmeden, yaşamadan bilmek mümkün değil. Üstelik orada yaşananları da bilebilmek mümkün değil. Bizim orada bulunduğumuz gece bir Üsküp'e uğrama planımız vardı. O gece sınırda bir sızma hareketi olmuş. Toplam 8 kişi öldü. Bir helikopter düşürüldü. Yani böyle de zor koşullarda yaşıyorlar. Ama zihinlerinde çağdaş, modern, hep özlemini çektikleri ve bizi gördüklerinde hissettikleri ana yurtları, güçlü Türkiye, modern Türkiye özlemi. Duygulanmamak mümkün değil. Bir fidanlığın kuruluşunda böyle bir girişi yapmamın nedeni nereden kaynaklanıyor? Bir önce başkanım belirtti. Bundan epeyce diyemeyeceğim. 2-3 yıl öncesinde başkanım çok daha tarihsel olarak dile getirdi. Çubuk'ta Gazi Üniversitesi'nin bir birim kurması, bir yerleşke açması konusu dile getirildiğinde doğrusu kuruluşundan bu yana Türkiye Cumhuriyeti'ne aydın insanlarını, çağdaş, modern cumhuriyete sahip çıkan öğretmenlerini, müzisyenlerini, ressamlarını, mühendislerini yetiştirmiş bir kurum olarak bu kadar da büyük bir üniversite olduğumuz halde, yani başka birimler artık açmaması gereken bir birim, bir üniversite olarak düşünüldüğü halde evet dedik, bu bizim bir görevimizdir. Türkiye'ye eğitim alanında bir şeyler yapmalıyız ve bu düşünceyle de yola çıktık.
O sırada çeşitli zorluklar olmadı mı? Oldu. Kolay değildir. Kaymakamımızın, Sayın Başkanımızın, sevgili başkanımın çeşitli görüşmelerimiz oldu. O sırada Esenboğa yolunda bir akşam yemekte beraber olmuştuk. Bazı düşüncelerimi paylaşmıştım. Buradaki kurulan birime, yerleşkeye sadece birkaç okulun kurulacağı bir yer olarak bakmayalım. Burası Gazi Üniversitesi'nin çatısı altında gelecekte büyüyecektir, gelişecektir. Silahlı kuvvetler bir yere sahip çıktığında orayı korur, geliştirir. İşte devraldığımız ağaçlardan tesislere kadar hep tanık oluruz buna. Üniversiteler de böyledir. Üniversiteler de bir yere sahip çıktıklarında orayı ülke için geliştirir, güzelleştirir. Çeşitli görüşmelerimiz olmuştu. Bazı konularda başkanım diretiyordu. Diretmek sözcüğü burada hani olumsuzluk taşımasın lütfen. Biz üniversite olarak hayır, üniversite böyledir, böyle olmalıdır şeklinde görüşümüzde ısrar ediyorduk. Sonuçta geldiğimiz nokta, evet, Çubuk yabana atılmayacak ölçekte bir yerleşkeye kavuşmuştur. Bu yerleşke başkanımın belirttiği gibi büyüyecektir, büyümektedir ve bir aksilik çıkmadığı takdirde seneye Gazi Üniversitesi'nde şu anda var olmayan yeni kurulma kararı alınmış olan bir meslek yüksekokulu daha açılacaktır. Bir okul daha kazanacaktır burası. Burada bugün gerçekleştirdiğimiz doğaya sahip çıkmak, üniversiteye sahip çıkmak, sadece doğanın korunması, çevrenin korunması, evet soluk alabilmek değil, işte üniversite, işte üniversiteye sahip çıkanlar. Sadece idari anlamda yöneticiler değil, sivil toplum örgütleri, Doğa Koruma Hizmetleri Dergisi, Çevre Koruma Hizmetleri Dergisi ve benzeri tüm kuruluşlar, üniversite var olduğu zaman biz politikacı olmadığımız için politik ayrım gözetmeksizin üniversitenin zaten çok önemli özelliklerinden birisi de budur. Sizi kucaklarlar, biz de onları kucaklarız. Ve bu kucaklaşma böyle güzellikler yaratır. Biz bir gün burada 3500 ağaç yabana atılacak bir rakam değildir. Özellikle bu ağaçların sağlanmasında Çevre Koruma Hizmetleri Dergisi'nin büyük çabaları dolayısıyla kendine teşekkür ediyorum. Bu ülkeye hizmettir, üniversiteyi teşvik etmektir.
Gelecekte burası daha büyüyecek, daha gelişecek. Çubukluların geleceğe tasavvurlarında evet ben de paylaşmıştım. Günün birinde burası bağımsız ayrı, müstakil bir üniversite haline de gelebilir. Bu işte olasılık dışı bir şey değildir. Çubukluların bu konuda çok telaşlı olduklarını biliyorum ve sevinçle de gözlüyorum. Evet, bütün telaşlar keşke daima eğitim özlemi yönünde olsa. Ve baştan beri de hep şunu söylüyorum. Biraz sabırlı olalım. Bir üniversitenin oluşması zaman alır. Taşların yavaş yavaş oturması, o akademik örgütün her yapı taşının yerine yerleşmesi lazım. Biraz zamana ihtiyacımız var ama gelecekte olabilir. Birazdan törenimizi gerçekleştireceğiz.